Merhaba hanımlar. Yaz aylarınızın vazgeçilmezi olacak Carmen takımımız yeniden stoklarda. Sınırlı sayıdadır. Sipariş için WhatsApp'tan yazmayı ihmal etmeyin. Ürünümüz keten ayrobin kumaştır. Oldukça rahat bir yapıya sahiptir. Fermuarlı ceketimizin boyu 85 santimdir. Pantolonumuzun boyu 100 santimdir. Bel kısmı lastiklidir. Dilerseniz sadece ceket pantolon şeklinde sipariş verebileceğiniz gibi içlik pantolon ve ceket olarak üçlü kombin fiyatıyla da sipariş verebilirsiniz. Ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp numaramızdan bizlere ürünün görselini, kaç beden istediğinizi, hangi renk istediğinizi bildirerek sorular sorabileceğiniz gibi isim, adres, telefon numarası, kapıda nakit ya da kartla ya da havaleyle nasıl ödemek istediğinizi bildirerek siparişinizi verebilirsiniz. Ortalama 2-3 gün içerisinde ürünler elinize ulaşmaktadır. Kapıda ödeme imkanı kolaylığı mevcuttur. Buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenerek bizlere destek vermeyi unutmayın. Sipariş için WhatsApp'tan bizlerle iletişim kurabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp numaramızı kaydederek durumlardan, ürünlerle ilgili bilgi de alabilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz.